Amerika Birleşik Devletleri'nin Boston kentini kana bulayan bombalı saldırılarla ilgili soruşturma sürüyor. Amerikan Temsilciler Meclisi'nde düzenlenen oturumda Boston saldırısı tartışıldı. Meclis Güvenlik Komitesi Başkanı saldırıların zanlılarından Tamerlan Tsarnaev ile ilgili Rus gizli servislerinden FBI ve CIA'ye tam olarak ne tür bilgiler aktarıldığının araştırıldığını belirtti.
FEMA, the Department of Homeland Security.
My fear is that the Boston
"Boston bombacıları bizim güvenlik sistemimiz başarısız olduğu için başarılı olmuş olabilir. Benim korkum bu."
better.
Look at how it happened
Boston Polis Müdürü Edward Davis de saldırılarla ilgili ifade verdi.
there is,
"İşin aslı kimse binlik vuruş yapmaz ve millet olarak bu konuda uzlaşmamız ve bunu önlemek için her şeyi yapmamız gerektiğini düşünüyorum.
prevent it, but also recognize
Ancak aynı zamanda istihbarat analizi ve ortak terörle mücadele güçleri geleceğimizin bir parçası."
and joint terrorism task forces are part of our future.
Boston Maratonu'nda düzenlenen bombalı saldırıların zanlılarından Tamerlan Tsarnaev'in cenazesi belirtilmeyen bir yere defnedildi. 14 Nisan'da gerçekleştirilen saldırılarda 3 kişi yaşamını yitirmiş, 260'tan fazla kişi de yaralanmıştı.